Illustrator için de daha karmaşık nesnelerle çalışmaya başladıkça grupları kullanmak da zorunlu hale gelmeye başlar. Çünkü çoklu nesneleri bir arada kullanmak zamandan ve program özelliklerinden tasarruf sağlar. Özellikle bir arada durması gereken nesneleri taşırken yapabileceğimiz seçim hataları bize çalışmalar sırasında zorluk çıkartabilir. Örneğin rastgele bir iki şekil çizersek buraya ve renkleyelim. Hatta bir de metin ekleyelim. Metinle ilgili biraz daha net gözüksün burada. Birden farklı nesneyi bir grubun altına almak için öncelikle hepsini herhangi bir seçim tekniğiyle seçebiliriz. Örneğin ben etraflarını bir çerçeve yapıp hepsini seçiyorum. Daha sonra Object menüsünden grup diyerek onları tek bir grup haline getiriyorum. Böylelikle bu gruba ait herhangi bir nesneyi tutup çektiğimde veya ona ait herhangi bir dönüştürme uyguladığımda yapılan hareketler bütün grubu etkiliyor. Gruplu nesneleri herhangi bir şekilde tekrar tek tek kullanmak istersek de yine Object menüsü altından Ungroup deyip ekranda seçim aracını kullanırken boş bir yere tıklamamız tekrar onları tek tek kullanılabilecek hale geri dönüştürür.